Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Çevireyim. Kendi bedeninize göre ölçersiniz. Ben otuz sekiz, otuz altı, otuz sekiz arasındayım. Daha önce hani ne oldu bilinmiyormuş gibi anlatacağım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Daha sonra ilk çektiğimiz zincirin içinden geçiriyoruz. Bir ilmek alıyoruz. Burada tığımda iki tane ilmek var ve şu şekilde içinden geçiriyorum. Sonra buraya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bu çekmiş olduğum zincirin ortasını belirleyeceğim. E, tığıma ilmek alıyorum. İkili trabzan öreceğim üç adet. Şimdi zincir çektim, bir sayıyorum. İkili trabzan yaptım. iki, bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Üçlü gruplar halinde trabzan yapacağım. İlk sıraya arkadaşlar dört tane yapacağım. Şöyle iki tane zincirimi çekiyorum. Başına doladım. bir, iki tane de alıyorum. Başına doladım tığımın, ilmeğimi ortadan çıkardım. Yine ikili trabzanımı yaptım. Buraları biraz hızlı geçeceğim. İki tane zincirimi çekiyorum. İkili trabzanlarımı yapıyorum. iki, kaç oldu? iki. Şu bir taraftan arkadan o şeyi de kapatmış oldum. bir, iki. Şimdi son defa yapacağız. İki tane zincirimi çektim. Şurayı biraz genişleteyim. Buraya tekrar bir, şöyle iki, tekrar doladım, boşluktan geçtim. Şöyle üç. Buraya tekrar iki tane zincir çektim. Bakın şurada zincir çekmiştim ya, son zincirimin içinden geçiriyorum. Batırdım. İçinden ilmek çıkardım. Burada iki tane var. Ama içine yerleştiriyorum. Şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Daha sonra tekrar üç tane zincirimi çektim. Bakın şuradaki bölüm başına doladım. Boşluğa, gerideki boşluğa battım. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yani toplam üç tane trabzan olmuş gibi oluyor zincirle birlikte. Daha sonra herhangi bir zincir çekmeden bir sonraki boşluğa batıyorum ve buraya arkadaşlar ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Zincir çekiyorum iki adet. Başına doluyorum. Yani bu sırayı da bu gördüğünüz boşluklara ikili trabzan yapacağız. Yani bir boşlukta altı tane ikili trabzan olmuş olacak. iki tane de zincirimiz olacak. Şimdi aynı şekilde hiç zincir çekmiyoruz. Bu tarafa öteki boşluğa atlarken zincir çekmiyoruz. Tekrar batıyoruz. İkili trabzanımızı yapıyoruz. Başına iki tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki. Bundan sonra üç tane ikili trabzanımı yaptım. Burada da iki tane yine zincirimi çekiyorum. Son zincir, yani ilk başladığım zincirin son zincirine içinden geçiriyorum. Buradan bir ilmek alıp bakın ikisini geçiriyorum. Buradan geçirdim. Bak burayı kapattım. İkinci sıramız bitti. dört sıradan oluşacak. Şimdi üç tane zincirimi çektim. Yine başına doladım. Arka taraftan batırarak buraya bir seri yapıyorum. Şurada hani her sırada mesela burada bir tane üst basamakta iki tane tekli zincir, tekli iki trabzan grubu yapmış olacağım. Şimdi tekrar zincir çekmiyorum. Boşluğa batıyorum. Buraya üç adet ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra tekrar başına doluyorum. Zincir çekmiyorum. Bakın geçişlerde sadece şu ikili trabzan yaptığım yerlerde geçiş yapıyorum. Ama iki tane zincir çekiyorum. Bir, iki tane zincirimi çektim. Başına doluyorum. Tekrar ikili trabzanımı yapıyorum. Ben buraya geçtim. Yine bir tane bu sırayı da bitir. Şimdi kenarda yine altı adet ikili trabzanımı yapmış oldum. Başına doluyorum. Zincir çekmiyorum. Bir sonrakini atlarken bu bölüme üç adet ikili trabzan örüyorum. iki, şöyle üç. Yine herhangi bir zincir çekmiyorum. Bir sonraki boşluğa tığımın üstüne ilmek alıp diğer tarafı geçiyorum. iki, yine üç tane ikili trabzanımı yaptım. Geldim artık başlangıç noktama, tekrar başına doladım. Burada ikili trabzanımı yaptım. Bu arada renk değişti. iki, şöyle üç. Burada yine iki tane zincirimi çekiyorum. Bu üç tane zincir çektiğimin son zincir içinden tam böyle ortasından batabilirsiniz. Veya bu son sıra olduğu için şöyle içinden geçirip bir de zincir çekiyoruz ve tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde yedi tane her sıra için aynen işte kolay motifimizi yapmış olduk. Artık bu iple işimiz kalmadı. Çünkü birleştirme aşamasındayız. Artık onu daha sonraki e, durumlarda kullanacağız. Şimdi ne oldu burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane motifimiz olmuş oldu. Şimdi ben bu sırayı şu anki size anlatacağım şekilde ördüm. Siz de o şekilde düşünün. Köşedeyim. Köşeye tekrardan üç adet ikili trabzan yapıyorum. iki, içine soktum boşluğun, üç. Herhangi bir zincir çekmeden bir sonraki boşluğa batıp üç adet yine ikili trabzan yapıyorum. Yani buradaki işlemimiz tamamen boşlukları ikili trabzan yapmak. Onun dışında başka hiçbir şey yapmıyoruz. Bu bölümü örelim. Birlikte Hızlı öreceğim diye. Şöyle yapayım hadi arkadaşlar. Şimdi burada geçiş gösterdim size. Bu bölümü örüyoruz. Burayı örüyoruz. Şuraya kadar gelene kadar, yani şu birinci sırayı bütün kenarlarımızı örüyoruz. Burada buluşalım. Söylediğim alana kadar geldim arkadaşlar. Üçlü trabzanımı yaptım. Bakın artık bu noktadayız. Şurada hepsini birleştirdim. Yani dört noktayı da birleştirdim. Üçünü birleştirmiştim. Her bir tane zincir çektim bu bölüme. Tam bakın şuradaki ortaya batıyoruz. Şuradaki ortaya batıyoruz. Ön kısımdan bir tane ilmek çıkartıyoruz ve ikisini birden alıyorum. Burada yine bir zincirimi çekiyorum. Sabitlemek amaçlı. Başına doluyorum. Bakın bir sonrakinin yine çift taraflı ördüğüme ikili, çünkü bir daha geri dönmeyeceğiz bu bölüme. Artık tamamen birleştiriyoruz. Şimdi buradan ne yapacağım? Şimdi bu bölümü artık birleştirdim ve burası ikili oldu. Bir sonraki bölüme atlıyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Tersten ilmeğimi geçiriyorum. Bağlama zincirimle bağlıyorum. Buradan tekrar bir sonraki boşluğa şöyle üç adet ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. İlmeğimi çıkardım. Ön kısımdan tığımı batırdım. Arkadan da ilmeğimi aldım ve birleştirme zinciri yapıyorum. Bundan sonraki bölümler arkadaşlar hepsi aynı şekilde. Bunu bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Yani dört kenarını öreceğiz. Ta ki bu bölüm gelene kadar. Yani bir U yapıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani bir sonraki buradaki nasıl birleştiriyorsak buradakileri de şöyle şu bölüme kadar ayırdım. Neden ayırdım derseniz, ben şimdi burası üst tarafım olacak. Bunları birlikte birleştireceğim. Yani burası üst taraf olmuş olacak. Fakat şimdi buraya kadar hani birleştirmemi yaptım ya, bu son sıramda motif birleştirmemi tamamladım. Şimdi burada bir boşluğum vardı. Bu bölümleri doldurmamıştım. Bitirmemiştim. Şimdi aynı işlem arkadaşlar. İşte buradan aynen devam edeceğim. Şu üç numaralı tığımla devam ediyorum. Artık bu aşamada buradaki bütün boşlukları dolduruyoruz. Kenardan yine işte hangi nereye kadar yırtmaçlı yapacağım ben. Tamamen eğer kapatmak istiyorsanız arkadaşlar şu bölüme geldiğinizde, hani şimdi döneceğiz ya, şuraya geldiğinizde artık buradan birleştirmeye başlayacaksınız. Ben şimdi yırtmaç bırakacağım için şurada da bir belirgeç yaptım. Buraya kadar e, öreceğim. Buradan sonra işte burayı nasıl birleştireceğinizi de üst tarafta anlatmış olacağım. Şimdi sizden istediğim şu bölümü tamamen bitirmeniz. Ama şu, şu bölümü anlatayım size. Şuradaki alanı anlatayım. Nasıl yapacağınızı.
Biliyorsunuz geçişlerde herhangi bir zincir çekmiyoruz. Bir sonrakine üç adet ikili trabzanımızı yapıyoruz. Daha sonra şimdi geçiş bölümündeyim. Daha önceki üçlü trabzanlarım duruyor. Şimdi buraya yine üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Burada da bir tane zincir çekmiştim. Şimdi şu ikili olanın tam şöyle ortasından, bakın artık şu ortasından bir tane ilmek çıkartıyorum. Tam ortası. Burası benim birleştirme noktam olacak. Tığımda iki tane ilmek var. İkisini çektim. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum ve buraya yine ikili trabzan yapıyorum. üç adet. Burası benim geçiş aşamam. Bu şekilde bitirmiş oldum. Bir sonraki aşamaya geçiyorum. Yine bu bölüme geliyorum. Burada da yine aynı şekilde ikili trabzanlarımı yapıp üçlü kümeler halinde bu şekilde buraya gelene kadar ben şu, hatta şuraya gelene kadar öreceğim. Siz de aynı şekilde örün. Sizinle lastik bölümünde mi karşılaşalım? Şurada karşılaşalım. Nasıl birleştireceğiz bu bölümü de tekrar bir anlatayım size. Söylediğim alana kadar geldim. Bakın bu bölümleri artık ördüm. Karşılıklı. Şimdi şu şekilde bu bunun, şu şuranın diye düşünün. Karşılıklı. Şimdi bunu buradan artık çekiyorum. Bunu yanlış örmüşüm. Şimdi buraya kadar ördüm. Şimdi birleştirmede ne yapıyordum? Bir sonrakini batıyordum. Yani şurayı, burası düşündüğümüzde şurası, buradan ön taraftan yine geçirdim ve buradaki ilmeğimi şöyle kendime doğru çevireyim. Çünkü yukarıya doğru artık birleştirme aşamasındayız. Buraya geçtim. Bakın. Bir tane zincirimi, yani bağlama zincirimi kullandım. Şu bölüm yırtmaç eteğin. Şimdi birleştirmesini yapıyoruz. Döndüm. Bir sonrakine bir, iki, şöyle üç. üç tane ikili trabzanımı yaptım. İlmeğimi çıkardım. Ön taraftan tığımı yerleştiriyorum. Arka tarafından da ilmeğimi alıyorum. Ve sıkılaştırma zincirimle bakın burayı artık birleştirmiş oluyorum. Bu üst tarafı aynı bu şekilde ilerliyoruz. Şuraya kadar anlatayım. Diğerleri aynı olacak zaten. Şimdi diğer tarafı yapıyorum. Bir. Bu arada İstanbul'da güzel bir yağmur yağıyor. Bir taraftan iyi, bir taraftan kötü. Yani hava şartları açısından olumsuz ama barajlarımızın dolacağı için gayet iyi. O yüzden de yağsın yağmurumuz.
Allah bize su arattırmasın ve hiçbir canlıya, çok önemli bir unsur. O yüzden yağdığı zaman seviniyorum ben. Tam kahve ve kitap okuma arası gibi. Şimdi burada şöyle bir durum var. Geldik bu tarafa. Buradaki noktaya, şuradaki her zaman battığımız yer vardı ikisi. Oradan ilmeğimi geçirdim. Bir tane zincirimi çekiyorum. Ama aynı zamanda şurayı da almam lazım. Bakın. Yine şuradaki boşluğa atamadım. Şu birleştirme noktasına batıyorum. Atamadım. Bir dakika arkadaşlar, böyle bir sıkı yapmışım ki kendimi de batamıyorum. Şimdi tekrar anlatayım bu bölümü. Lastik örüyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yaptım? Önden aldım. Başına doladım. Bir sonrakinin arkasından alıyorum ve ikili trabzana yapıyorum. Başına doluyorum. Burada iki tane geldi kesmelerimiz. İkisini bir alıyorum. Tekrar birleştiriyorum. Yani bu şekilde bir geldiyse bir, iki geldiyse iki şeklinde şuralardan zincir çekerek tığ işi lastiğimi yapmış oluyorum. Bakın. iki geldi. iki numaralı tığların uçları çok zor örülüyor. Yani istediğim gibi değil hiç. iki numaralı tığ almak lazım. Şöyle. Bir sonrakinin arkasına batıyorum. Bakın. Bir, iki tane. Başına doladım. Şimdi ön taraftayım. Yani tığ iş lastik dediğimiz zaman şöyle bir önden bir arkadan başına doladım. Buradan şöyle ikisini geçirdim. Buradan ilmeğimi aldım ve ikili trabzanımı yaptım. Böyle bir görüntü oluşacak. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz artık. Şimdi arkadaşlar eteğimizin lastiğini ördük. Şu şekilde gösterebilirim. Şu şekilde eteğimizin kaç sıra ördüm? Bir, şöyle ölçeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Tam altı sıra ördüm ve lastiğimi bitirdim. Daha sonra şuradaki yırtmaçtan başladım sık iğnemi yapmaya ve geldim. Şimdi kenar oyası yapacağım. Şu şekilde onu da anlatayım size. Tığımı alayım. iki numaralı tığla örmeye devam ediyorum. Şimdi altı tane çektik. Şöyle yapacağım. Son bir tane daha şuraya bir, ilmek yerleştirdim. Şimdi iki tane atladım. Şuraya denk geliyor. Şuraya bir birleştirelim. Diyelim ki buradan başladık. Şimdi burada yapacağımız şey yine bir iki tane atlayıp bir iki üçüncüye sık iğne yapacağız. bir iki üç. Şurayı üçüncü olarak alalım. Buraya şöyle bir sık iğne yapacağız. altı adet. bir iki şöyle üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı. Daha sonra yine bir iki tane e, zincir atlıyoruz ve üçüncüye sık iğne ile birleştiriyoruz. Şöyle bir çalışmamız oluyor. Tekrar bir iki tane atlıyorum. Şöyle üçüncüye ikili trabzan yapıyorum. Her seferinde altı tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi üçüncü oldu. dört, beş ve altı tane ikili trabzan yaptım. iki tane atlıyorum zincir. Üçüncüye sık iğne yapıyorum. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Kenar ilmeğimi de bu şekilde yapıyorum. Yani bu sırayı arkadaşlar şu son bölüme gelene kadar aynı şekilde uygulayacağız. Yani şu geçiş aşaması bu tamamen alt tarafta bir süs gibi olacak. Daha sonra da yine yırtmaça geldiğimiz zaman sık iğne yapıp eteğimizi bitirmiş olacağız. Bir de şu kemer tarafını yapılışını anlatacağım. Onun dışında her şey tamamlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, eteğimiz şimdi bitti. Sadece kemer için şey yapıyorum. Şöyle bir tane yuvarlak yaptım. Şuradaki ortada ortasından başladığım gibi ve gözümün alabildiği kadar zincir çekeceğim. Artık kaç tane çekersiniz bilmiyorum. Şöyle işte kendi belinizin ölçüsüne göre. Çünkü belimizi sıktırmak amaçlı. Şöyle gelişi güzel zincirlerimizi çekiyoruz. Bunu kemer yapacağız. Başını da şöyle. Şimdi ben istediğim kadar zincirimi çekeyim. En son şunu yaparken, yani şundan bir tane daha yaptığımda ve şuraya yerleştirdiğimde nasıl yaptığımı bir kez daha anlatacağım size. Eteğimin ucunu şu şekilde yaptım. Zaten bunun yapılışını da anlattım size. Şu bölüme de sık iğne geçtim ve eteğimi bitirmiş oldum. Şimdi kemerimi de yaptıktan sonra artık eteğim kullanıma hazır. Şimdi istediğim kadar zincirimi çektim. Şimdi burada şu en sondakini yapmak amaçlı biraz ip bırakacağım arkadaşlar. Şöyle fazlası kalırsa sıkıntı olmaz ama eksik kalmasın. En çok mu bıraktık? Çok da bırakmak istemiyorum ama sanırım şu kadar ipe ihtiyacımız olur diye düşünüyorum. Şimdi bu aşamada şöyle bir şey yapacağız.
Şimdi, yani şimdi biraz zorlanacağız herhalde bunun için geçirirken ama yapacak bir şey yok. Şimdi öncelikle eteğimizin şu şekilde yırtmacı olduğunu, yani ön tarafı böyle gelecek. Şöyle bir eşitleyeceğiz. Şimdi benim için ön kısmı şurası ve şimdi altı tane yapmıştık ya bu şeyi, e, lastiği. bir, iki, üç, şu bir, iki, üç, tam şurası olsun, hatta bir, iki, tam şurası arkadaşlar. Şimdi buradaki durumdan buradan şu üçüncüden geçirdim. Bu biraz beni uğraştıracak tabii ki. Şimdi burası benim lastiğimin olacağı yer. Şimdi burada bir, iki, üç. Şimdi üçer üçer atlayarak mı yapalım diye düşündüm. Evet, üç, üçer üçer atlayalım. Ama şuradaki yere gelecek şekilde bakın. bir, iki, üç. Şuraya gelecek şekilde bir sağdan bir soldan bu şekilde bunları yerleştireceğiz arkadaşlar. Bakın. Şimdi şurası benim önüm. Dediğim gibi. Şuraya gelene kadar yine bir, iki, üç atlayacağım. Ve tam şuradan geçireceğim. Bakın. Şu düşünün. Şuradan geçireceğim. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şuradan geçireceğim hatta. Yani şu aradan tekrar geçireceğim buradan. Bunu aldım. Arkadan geçirdim. Yani bu işlem böyle. Şimdi ben bunu geçireyim arkadaşlar. En son yine şeyde e, gülünü örerken, yani şu bölümdekini buraya örerken şu kadar bir de ara kalsın. Ben bunu geçireyim, sonra görüşelim. Evet. Ee, şimdi burayı geçirdim bu şekilde. Bir arkadan bir önden. İkişer tane arkadaşlar, sonra sildim. Daha doğrusu söktüm. Şurada iki, iki tane iki tane olarak saydım. O şekilde gerçekleştirdim. Sonra çok fazla ördüğümün farkına vardım. Tekrar şimdi tabii eteğin üstünde daha iyi görülebiliyor. Şimdi şunu yapacağız. beş tane zincir çekmiştim ben onun başına. Buradan da doğal olarak beş tane zincir sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimi sayıyorum. Buraya battım. İçinden ilmeğimi geçirdim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Boşluğuma battım. Ve buraya ikili trabzan yapıyorum. bir, Şöyle iki. Toplam üç tane ikili trabzan oldu. Sonra iki tane zincir çekiyorum başına. Doluyorum bir sonrakine. Bir, şöyle iki, bir dakika, bir bitti. Tekrar şuraya iki, tekrar üç. Tekrar iki zincir çekiyorum. Buraya batıyorum. Bir, şöyle iki ve üç. Buranın zincirlerini daha kalın yapmışım. O yüzden biraz da. Şimdi bir, iki, tekrar bir zincir daha çekiyorum. Aynı boşluğa yine üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. iki. Şimdi başına doladım ve battım. üç tane oldu. Şuraya zincirimi çektiğimin içinden geçiriyorum ve bir tane zincir çekip bu şekilde yapmış oluyorum. Gördüğünüz gibi zincirimi süslemiş oldum ve eteğim bitti arkadaşlar. Bu şekilde. Şurayı birazdan küçültebilirim aslında ama yok, küçültmeyeceğim, bu şekilde yapacağım. Şöyle ipimi kestim. Bunu da içinde kaybedelim. Şöyle bir sonrakinin içinden. Şöyle içinden kaybedersek. Evet. Şimdi bir de kurdalemizi atalım. Bakın bu şekilde sıktıracağız. Belimize göre uyarlamış olacağız. Şöyle. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanların ellerine sağlık. Eteğim çok hoş oldu arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın.